Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldin arkadaşım. Matematik Feneri ile acil yayınları Matematiğin İlacı Sayılar iki fasikülünde sayfa yüz altmış beş yüz altmış yedide bulunan köklü sayılar dördüncü soru tipiyle karşınızdayız. Burada köklü sayılarda toplama, çıkarma, çarpma, bölme ve genişletme, sadeleştirme ile ilgili kısa bir anlatım. Arkasından konu dört tane konu sorumuz, arkasından da on iki tane test sorumuzla karşınızda olacağız. Fasikül nasıl gidiyor arkadaşlar? Bayağı bir video ekledik. Umarım beğenmişsinizdir fasikülümüzü. Elimizden geldiğince güzel yapmaya çalıştığımızı söyleyelim. Arkadaşlar toplama çıkarma üst ifadelerde benzer bir maddeye dayalı. Toplama çıkarma yapabilmek için kök dereceleri ve içlerinin aynı olması gerekiyor. Yani hepsinin n'inci dereceden kök içerisinde x parantezine alınıp a artı b eksi c şeklinde yazılması gerekiyor. Diğer türlü toplama çıkarma yapamıyoruz. Bunu bu şekilde verelim. Arkadaşlar çarpma bölmede her bir ifade tanımlı ve n büyük eşit iki bir tam sayı. N'inci dereceden kök içinde x ve n'inci dereceden kök içinde y'yi kök dereceleri aynıysa tek bir kök içerisinden x çarpı y olarak ne yapabiliyorsun? Yazabiliyorsun. Yani buradan buraya, buradan buraya da ne yapabilirsin? Geçiş yapabilirsin. Soru seni nereye götürüyorsa o şekilde bir sistem yapabiliyoruz. Kökler dereceleri aynı olduğu sürece de bölmeyi de yapabiliyorsun arkadaşım. Burada genişletme sadeleştirmede k'ncı dereceden a üzeri n ifadesini biz şunun zaten ne olduğunu biliyorduk hatırlarsanız. A üzeri n bölü k olduğunu biliyorduk. E tamam, a üzeri n bölü k'da ben istersem değerli arkadaşım bunu mesela n ile çarpmış burada. L ile çarpıp L'ye bölsem sonuç değişir mi? Değişmez. Yani pay ve paydayı aynı sayıyla çarpıp böldüğümde sonuç değişmeyeceği için ben bu kuvvetleri kök derecesiyle içerideki sayının kuvvetini aynı sayıyla çarptığım sürece sistem değişmez. Bu da bana şunu söylüyor. Bölmede de aynı şey geçerli. Bu daha çok kök derecelerini eşitlemekte mesela karekök, küp kök ve altıncı derece verildi. Bunlar arasında bir sıralama isteniyorsa bu şekilde kök derecesini eşitleyerek devam edebiliyoruz. Gelsin bakalım. Evet, burada çözümlü örneklerimiz var. altıncı dereceden dört üzeri üç artı karekök içerisinde üçün karesi artı dördün karesi demiş. Hemen şurada bakın şunlar sadeleşebiliyor. üç bölü altıdan iki. Karekök dört de iki olarak çıkıyor. dokuz artı on altı burası yirmi beş geldiği için beş olarak çıkıyor ve cevap ne geliyor? yedi geldiğini söyleyebiliyorsun. yüz altmış iki artı dört kök iki eksi kök sekiz demiş. Hemen yüz altmış ikiyi asal çarpanlarına ayıralım. ikiye böldük seksen bir. seksen birde dokuz, şöyle dokuzun karesi. Yani bunu dokuzun karesi çarpı iki olarak yazınca dokuz dışarı çıkabiliyor. dokuz kök iki artı dört kök iki. sekiz de biliyorsun dört ile ikinin çarpımından dört dışarı iki olarak çıkınca da eksi iki kök iki olarak geldi. Toplarsak on üçten iki çıktı. on bir kök iki olarak geldiğinde söyleyebiliyorum. Kök elli iki, kök otuz iki ve kök yirmi altı demiş. Burada şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Kök elli ikiyi ben yirmi altı ile ikinin çarpımı veya bunları tek bir karekök içerisinde elli iki çarpı otuz iki bölü yirmi altı olarak yazıp Burada sadeleştirme işlemini yapıp iki kere otuz ikinin altmış dört olduğunu, onun da sekizin karesi olduğunu ve sekiz çıktığını söyleyebilirim değerli arkadaşım. Mantık kısaca bu. Hemen konu sorularımıza geçelim. İlk sorumuzda karekök elli eksi karekök kırk sekiz eksi karekök yetmiş iki artı karekök yetmiş beş işleminin sonucu kaçtır demiş. elliyi nasıl yazabilirsin? yirmi beş ile iki. yirmi beş kimin karesi bak? Şöyle elliyi asal çarpandan ayıralım. ikiye böldük yirmi beş. beşe böldük beş. beşe böldük bir. O zaman bu ifade iki tane beş dışarı bir tane çıkacağı için beş çıktı ama iki kaldı. Eksi. Bunu da e, on altı çarpı üç olarak yazabilirim. kırk sekize bak. kırk sekizi ikiye böldün yirmi dört, ikiye böldün on iki, ikiye böldün altı, ikiye böldün üç, üçe böldün bir. iki tane iki, iki çıkar. Bu da iki çıkar. dört kök üç eksi bu otuz altı çarpı iki. Hızlıca bak, otuz altı dışarıya altı olarak çıkar. altı kök iki artı bu yirmi beş çarpı üç beş kök üç olarak çıkar. beş kök ikiden altı kök iki çıkınca eksi kök iki. Eksi dört kök üçe beş kök üç topladığımızda artı kök üç. Buradan da cevabın B seçeneği yani kök üç eksi kök iki olarak geldiğini söyleyebiliriz. Mantık bu. Gel bakalım iki. Kök içerisinde yetmiş iki çarpı a artı karekök içerisinde elli çarpı a eksi karekök içerisinde otuz iki çarpı a ifadesinin sonucu aşağıdaki da hangisidir demiş. Ben bunu yine otuz altı ile iki, yirmi beş ile iki, on altı ile iki. Eğer bunu direkt göremiyorsan biraz önce yaptığımız gibi orada elliyi yetmiş beşe ayırdığımız gibi asal çarpandan ayırıp kök derecesinin kuvveti kadar sayının yan yana çarpımını dışarı çıkartabiliyorsun arkadaşlar. Mesela ellide beş, beş, iki. iki tane karekök olduğu için iki tane beş dışarı beş olarak çıkıyor. Bu otuz altı dışarıya altı, yirmi beş dışarıya beş, on altı dışarıya dört. altı karekök iki a artı beş karekök iki a eksi dört karekök iki a. Ne parantezini alacağım? Karekök iki a parantezinde altı artı beş eksi dörtten on birden dört çıktı. yedi karekök iki a cevabında C seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. Gel bakalım üç. Küp kök üç çarpı karekök iki işleminin sonucu kaçtır? Demiş ya burada. Ben bunları çarpamam şu anda. Neden? Kök dereceleri aynı değil. üç ile iki. Burada gizli iki var. üç ile iki nerede eşlenir? Soruyorum size gençler. Ekokları kaç? altı. O zaman ben küp kök üçü ne yapacağım? altı yapmak için buraya iki ile çarpıyorsam burada da bir var. Bunu da iki ile çarpacağım. Artı karekök ikiyi buraya altı yapmak istiyorsam üç ile çarpınca burası da üç olacak. Şu artı yok arada, pardon. Arada ne var? Çarpı var.
Kafa bir ara başka yere gidince hemen böyle saçmalıyoruz. altıncı dereceden üçün karesinden dokuz çarpı altıncı dereceden sekiz. Bu da altıncı dereceden kaç olmuş olacak? dokuz ile sekizin çarpımından kuralı kullandım. yetmiş iki. Cevabın da E seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Gelsin, sırada dört var. Karekök A küp çarpı küp kök A bölü altıncı dereceden kök içerisinde A ifadesi aşağıdaki hangisine eşittir demiş. Burada iki var, üç var, altı var. iki, üç, altı. Ekok tabii ki altı. Ya hocam on ikide eşitlesek olur. Neden olmasın? Yine cevabı bulursun. En son bir sadeleştirme daha yapmak zorunda kalabilirsin sadece. Şöyle yapıyorum. A küp. Orada iki yazmıyor ama ben yazıyormuş gibi düşünüyorum. Bunu altı yapmak için buraya üç ile buraya üç ile çarpıyorum. Yani altıncı derecen A üzeri dokuz. Küp kök A. Bunu da yine aynı şekilde şurada bir var. Bunu iki ile bunu da iki ile çarparsam altıncı derecen A kare olacak. Şimdi şöyle yazalım. altıncı derecen A üzeri dokuz. altıncı derecen A kare. altıncı derecen A. Bunları tek bir altıncı dereceden A üzeri dokuz çarpı A kare bölü A olarak yazıyorum. Üslü ifadeler çarpılırken kuvvetler toplanır. Bu da bölünür. O da altıncı derecen A üzeri on bir A üzeri birden altıncı dereceden on birden biri çıkartırsak A üzeri on. Bak sadeleşebiliyor mu? Evet. altı ile bunu sadeleşince üçe beş. Cevabım küp kök A üzeri beş. Bu dışarı çıkabilir arkadaşlar. Cevap Bursa. Burada ben bunu küp kök A küp çarpı A kare olarak yazınca bu dışarı çıkar. A çarpı küp kök A kare olarak karşıma gelebilir. Yani cevaplarda bu da olabilir. Okey. Buna dikkat. Dikkat. Hadi bakalım pekiştirme gelsin. Küp kök kırk bölü küp kök beş artı karekök otuz iki bölü karekök iki artı karekök üç çarpı karekök on iki işlemin sonucu kaçtır? Bunları tek bir küp kök içerisinde kırk bölü beş. Bunları tek bir karekök içerisinde otuz iki bölü iki. Bunları da yine tek bir karekök içerisinde üç çarpı on iki. kırkı beşe böldük sekiz. sekiz nasıl yazarsın? ikinin küpü. otuz iki ikiye böldük on altı. on altıyı nasıl yazarsın? dördün karesi. Burası da altının karesi. Hepsi pozitif zaten. Şu üçler birbirini götürdü. iki. Şu ikiler birbirini götürdü. dört. Burada mutlak değer kullanmam gerek yok. Çünkü tabandaki sayının pozitif olduğunu biliyorum. Bu ikiler birbirini götürünce altı. altı, altı daha on iki. İlk sorumuzun cevabı D seçeneği olarak geldi derim.
Gel bakalım iki. Karekök sekiz artı karekök on sekiz bölü karekök elli artı bir üzeri karekök iki çarpı karekök sekiz işlemin sonucu kaçtır? Karekök iki ile karekök sekizi çarparsam karekök on altı olarak gelmiş oldu. Bu da dışarıya dört diye çıktı. Karekök sekiz dört çarpı ikiden iki karekök iki. Bak bunu dörde iki olarak yazdık. Karekök on sekiz dokuz çarpı ikiden dokuz dışarıya üç karekök iki. Ve karekök elli de yirmi beş çarpı ikiden beş karekök iki. Harika geldi. Yukarısı iki karekök iki, üç karekök iki bölü beş karekök iki artı bir üzeri dört. Şurası beş karekök iki, şu beş karekök ikiyi götürecek bir, bir, bir daha iki, iki üzeri dörtten cevabın on altı. D seçeneği ikinci sorumuzun nesi olacaktır? Doğru cevabı olacaktır dedik. Gel bakalım üç. Karekök a çarpı küp kök a çarpı altıncı dereceden kök içerisinde a üzeri yedi eşittir m olduğuna göre m üzeri onun değeri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Tamam. Okey. Hadi bunu üslü ifadeye çevirelim. Neydi kuralımız? N'inci dereceden a üzeri m, a üzeri m bölü neydi? Çift taraflı bir sistemdi. Bu bize ne diyordu? Her köklü ifade aslında bir üslü ifadedir. Şurada gizli iki var. bir. Bu a üzeri bir bölü iki çarpı. Bu şurada bir var. A üzeri bir bölü üç çarpı. Bu da a üzeri yedi bölü altı. Tabanlar aynıysa çarpmada üslü ifade kuvvetler toplanıyordu. A üzeri bir bölü iki artı bir bölü üç artı yedi bölü altı olarak geldi. Bunu üç ile, bunu iki ile, bunu bir ile genişletelim. A üzeri üç artı iki artı yedi bölü altı. Ne gelecek? A üzeri on iki bölü altıdan sadeleştirdiğimizde A kare gelmiş oldu. Benden M üzeri on. Bu M. Benden M üzeri onu istiyorsa o zaman bu da A karenin onuncu kuvveti. Kuvvetin kuvveti formülünü hatırlarsınız. Taban zaten pozitif olduğu sürece A üzeri x çarpı y olarak söyleyebiliyorduk. Bu da A üzeri iki çarpı ondan A üzeri yirmi cevabında C seçeneği geldiğini söyleyebiliriz. Gel bakalım dört. Küp kök yüz yirmi beş x artı küp kök altmış dört x artı küp kök sekiz x bölü karekök seksen bir artı karekök yirmi beş işlemi sonucu kaçtır? seksen bir kimin karesi? dokuz. Tamam. yirmi beş, beş. yüz yirmi beş kimin küpü? beşin küpü. O zaman bu beşin küpü çarpı x'ten bu dışarı çıkabiliyor. beş küp kök x. altmış dört kimin küpü? dördün küpü. dört küp kök x. sekiz kimin küpü? ikinin küpü. Eksi iki küp kök x bölü dokuz artı beş.
Küp kök x parantezinde beş artı dört eksi iki bölü on dört. dokuz, yedi. yedi ile on dört sadeleşince bire iki. Cevap da küp kök x bölü iki. C seçeneği dördüncü sorumuzun doğru cevabıdır deriz. Gel bakalım beş. Küp kök iki çarpı karekök iki bölü beşinci dereceden kök içerisindeki işleminin sonucu kaçtır demiş. Burada üç, iki, beş. üç, iki, beş. Nerede eşitlenir? Sanki otuz gibi. Değil mi? otuz eşitleyeceğiz gibi gözüküyor. Bu da cevabın Adana olma ihtimalini çok yüksek olarak bana söylüyor şu anda. Şimdi küp kök ikiyi otuz yapmak için on ile çarpacağım. Bu sefer onu bir ile buraya on ile çarpıyorum. Karekök ikiyi otuz yapmak için on beş ile çarpacağım. O zaman burası on beş olacak. beşinci dereceden ikiyi bunları üst, üst ifade çevirt yapabilirsiniz. altı ile çarpacağım. altı olacak. otuz iki üzeri on. otuz iki üzeri on beş. otuz iki üzeri altı. Burada otuzuncu dereceden iki üzeri yirmi beş bölü otuzuncu dereceden iki üzeri altı. Bu da bana ne söyleyecek? otuzuncu dereceden iki üzeri on dokuz. Cevap da A seçeneği. Tabii bunu sadeleştirme kuralına göre burada kalıyor. Çünkü on dokuz ile otuz aralarında asallar. Evet, altın sorumuzla devam edelim. Karekök kırk sekiz eksi karekök on iki artı dokuz bölü karekök yirmi yedi işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi karekök kırk sekiz, kırk sekizi çarpanlarına ayıralım. ikiye böldük yirmi dört, ikiye böldük on iki, ikiye böldük altı, ikiye böldük üç, üçe böldük bir. Her iki tanesinden çıkacak. iki kere iki dört kök üç. Karekök kırk sekiz. on iki zaten biliyorsunuz. on iki, ikiye bölü altı, ikiye bölü üç, üçe bölü bir. iki tane çıkacak. Burası dört kök üç eksi iki kök üç artı şurası da e, dokuz çarpı üçten üç kök üç. dokuz bölü üç kök üç. İşlemi yaptığımızda şöyle kapatalım şurayı. iki kök üç kalacak şu ikisini yaptığımızda. Şurası sadeleşince üç bölü kök üç. Hemen eşleniyle çarpıyorum kök üç ile. Burada tabii ki payda da eşitleyebilirsiniz. O yapabilirsiniz ama en son gene eşleniğe gitmek zorundayız. Paydayı rasyonel yapmak için e, sistemi ne yapmam gerekiyor? Burada kendisiyle çarpmam gerekiyor. O da üç kök üç bölü üçten kök üç geliyor. Artı kök üç. Cevap da Denizli. üç kök üç olduğunu da söylemiş olacağım değerli arkadaşım. Mantık bu. Gel bakalım yedi.
Karekök on iki artı karekök yirmi yedi eksi karekök kırk sekiz bölü karekök yetmiş beş eksi karekök on iki işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi karekök on iki, şöyle hemen hızlıca artık bunlara bakabilirsin. Bak on iki, dört ile üçün çarpımı. Çıkabilecek olan çarpanı biliyorsan işin çok basit. Yani iki karekök üç. Karekök yirmi yedi, dokuz ile üçün çarpımı. Zaten biri geldi mi bir de cevaplarda e, birden fazla karekök veya hiç karekök yoksa bunlar sadeleşecektir. E sen bunu karekök üç ile çıkarttığına göre diğerleri de karekök üç olarak çıkmak zorundadır. üç karekök üç. kırk sekiz. on altı ile üçün çarpımı dört karekök üç. iki karekök üç artı üç karekök üç eksi dört karekök üç bölü yetmiş beş, yirmi beş ile üçün çarpımı o da beş karekök üç. on iki zaten yukarıda yapmıştık. iki karekök üç. iki, üç daha beş karekök üç eksi dört karekök üç. Aşağısı üç karekök üç. Yukarıda beşten dört çıktı. bir karekök üç bölü üç karekök üçten cevabımızın bir bölü üç D seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Mantık bu. Gel bakalım sekiz. Karekök dört tam onda beş artı karekök yirmi dört tam onda beş işleminin sonucu kaçtır demiş. dört tam onda beşi nasıl yazarsın arkadaşım? kırk beş bölü on. Sadeleştir beşe böl dokuza iki. Yani karekök içerisinde dokuz bölü iki artı. yirmi dört tam onda beşi nasıl yazarsın? iki yüz kırk beş bölü on. Böl beşe iki kırk dokuz. Karekök içerisinde kırk dokuz bölü iki. Nasıl yazacağım sonra? Bunu karekök dokuz bölü karekök iki artı kuralı kullanabilirim. Karekök kırk dokuz bölü karekök iki olarak yazabilir miyim? Yazarım hocam. dokuz üç diye çıkar. üç artı bu da yedi bölü karekök iki. Yani on bölü karekök iki. Paydadaki karekök ikiden kurtulmak için hem payı hem payda kendisiyle çarpıyorum. Karekök iki ile çarpıyorum. on karekök iki bölü karekök iki ile karekök ikiyi çarparsam iki, sadeleştirdiğimizde beş karekök iki, cevap da D seçeneği olacak deriz. Mantık bu. Hadi bakalım gelsin dokuz. Karekök on beş çarpı karekök kırk sekiz bölü karekök otuz iki çarpı karekök doksan işleminin sonucu kaçtır demiş. Hepsini tek bir karekök diye yazmak neden önemli? Şimdi göreceksiniz bakın. Tek bir karekök. on beş çarpı kırk sekiz bölü otuz iki çarpı doksan. Sadeleştirme. Bunu yaptığın takdirde bir şeyin kalmıyor. bire altı. altı ile bunu sadeleştiriyorsun sekiz. sekiz ile bunu sadeleştiriyorsun dört. Yani karekök içerisinde bir bölü dört. Onu da karekök bir bölü karekök dört olarak ayırırsan bir zaten birdir. dört de iki olarak çıkar. Cevap da A seçeneği olacaktır deriz.
Kaldı üç soru. Hadi bakalım devam. A ve B birer tam sayıdır demiş değerli arkadaşlar şurada. A ve B birer tam sayıdır demiş. Buradan sonra küp kök yüz sekiz eşittir A çarpı küp kök B olduğuna göre A ile B toplamını alabileceği en küçük değer kaçtır diyor. Şimdi tam sayı dediği zaman arkadaşlar negatif kısmı unutmamak gerekiyor. Pozitif kısmı var, bir de bu üçünün nesi bir de sıfırın birleşimi. Bu bize tam sayıları veriyor. Şimdi yüz sekizi ben küp kök içerisinde şöyle yazabilirim mesela. Eksi bir çarpı eksi yüz sekiz olarak yazabilirim. Eksi bir dışarı çıkabilir. Çünkü eksi birin küpü gene eksi birdir. Yani bu ifade eksi bir çarpı küp kök eksi yüz sekiz olarak yazılabilir. Bu da bize A'nın eksi bir, B'nin eksi yüz sekiz, toplamlarının da eksi yüz dokuzdan A seçeneği geldiğini söyler. Tabii ki yüz sekizi çarpanlar ayırdığımızda yirmi yediye dört oluyor. Eksi yirmi yediye eksi dört olur. Yani eksi üç çarpı küp kök eksi dört olur. Ama o zaman toplam eksi yedi gelir. En büyüğü sorsaydı yüz dokuz olacaktı. bir, bir ile yüz sekiz alacaktım. Yani en küçükle en büyük birbirinin toplamaya göre tersi. Bu soruya dikkat edin. Neden? Şundan dolayı. Tam sayı. Tam sayı. Tam sayı. Evet. Gel on bir. Karekök içerisinde üç üzeri x artı üç üzeri x artı üç üzeri x bölü karekök içerisinde altı üzeri x artı altı üzeri x artı altı üzeri x eşittir bir bölü altmış dört olduğuna göre x kaçtır demiş. Kaç tane üç üzeri x var burada? üç tane. üç çarpı üç üzeri x bölü. Kaç tane var? üç tane. üç çarpı altı üzeri x. E ben bunları tek bir karekök diye yazsam şöyle. Kim karışır bana? Bunlar gider. Bu da üç üzeri x. Burası da e, üç üzeri x çarpı iki üzeri x olarak yazarım. Sonrasında ne gelecek gençler? Şu üç üzeri x'ler birbirini götürecekler. Ben altı üzeri x nasıl yazdım? iki çarpı üç üzeri x kuralı kullandım. Bu da iki üzeri x çarpı üç üzeri x olarak yazılabiliyor. Yani karekök içerisinde bir bölü iki üzeri x'in bir bölü altmış dört olduğunu söylüyor. Şimdi bak, bak bir bölü altmış dört, bir bölü iki üzeri altı yukarı çıkar iki üzeri eksi altı. Doğru mu? Bu bir bölü iki üzeri x yukarı çıkar iki üzeri eksi x. Burada gizli iki var değil mi? iki üzeri eksi x bölü iki, iki üzeri eksi altı eşitmiş. Tabanlar aynı. Eksi x bölü iki eksi altıdan, eksi x'in buradan eksi on ikiden x ne gelmiş olacak? on iki. Cevap da A seçeneği olarak geldiğini söyleyeceğiz. Şunu ne yaptım? Yukarı aldım. Kural neydi?
A üzeri m bölü n şeklinde yazılabilmesiydi. Bunu biz şu şekilde yazdık. Sonra karekök içerisinde iki üzeri eksi x de bölü iki olarak üslü ifade çevirdik. Dikkat et. Dikkat. Attention, attention. Ve geldik bu yüz altmış yedinci sayfadaki son sorumuza. Küp kök dört çarpı altıncı dereceden kök içerisinde otuz iki bölü karekök iki işleminin sonucu kaçtır demiş. Kök dereceden işlemem lazım. üç, altı, iki, iki, üç, altı. E kok kaçtır? altı. Tamam. Hemen bunu altı ile eşitliyorum. Burada bir var. Bunu iki ile bunu iki ile çarpıyorum. altıncı dereceden on altı gelecek. dördün karesinden. Bunda bir şey yok zaten. altıncı dereceden on altı çarpı altıncı dereceden otuz iki bölü karekök ikiyi de hemen yapıyorum burada. Bunu üç ile çarpıyorum. Bunu üç ile altıncı dereceden sekiz. Bu bize altıncı dereceden on altı çarpı otuz iki bölü sekiz olarak karşıma gelecek. otuz iki ile sekiz sadeleştiriyorum dört. on altı ile dördü çarpıyorum. altıncı dereceden altmış dört. altmış dördü ben biliyorum. Tanıyorum. ikinin kaçıncı kuvveti? altıncı kuvveti. Bunlar birbirini götürünce cevap iki. B seçeneği doğru cevap olarak geldiğini söylüyorum. Evet, Matematik Feneri ile acil yayınları Matematiğin İlacı Sayılar iki fasikülünde sayfa yüz altmış beş yüz altmış yedi bu şekilde bitirmiş olduk. Artık son yirmi dört sayfa arkadaşlar. Matematik Feneri'ni izlediğiniz ve takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.